Arkadaşlar ben Kurt Adam, siz de bir kurt olmak istiyorsanız alttan kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Davut'tan.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yayla.
Evet arkadaşlar, bugün tek seferlik eğlencenin dördüncü bölümünü çekiyoruz. Yeni videonun gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız yüz beğeni gelsin arkadaşlar. Şu anlık videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, yanlış şu tarafta yanlış yere bakacağız. Kamera var geldi. Yok sakın kız Emirhan'dan var. Tamam kurduran diyorsun. Burada da Tamam oldu. İşte bir var ya. Çağır beni senden.
Burada ben.
Evet arkadaşlar, yanlış söylemesi bence. Oğlum burada bir sürü yanlış mı bu? Hangisi?
Ne oldu?
Nasıl olarak buradan yanlış? Neyse diyeceğim sonra diyeceğim sen mi yaptın?
Biliyorum ki bu ne?
Hadi. Evet arkadaşlar, bakacağız ileride, içeride ne var ne yok.
Hola.
Var mı var burada?
Hola. Hola.
İçi geldi mi? Araba var burada. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz şu an. Sen içeri gözleri içeri. Evet arkadaşlar, şu an videoyu durdurup içeri gireceğiz. Evet arkadaşlar, içeri giriyoruz. İlk bu tarafa girelim. Bu taraf böyle. Şu an ne işe yaradığını bilmiyorum. Bayağı yanmış yani. Hatta şampuan kutusu falan. Askılı. Tabak şeyi. Arkadaşlar buradan merdiven iniyordu. Ağıra. Bayağı bayağı yanmış yani.
Merdiven ne yaptın?
Biz önceden geldiğimizde böyle bir yer yoktu.
Ne bileyim.
Bir de burayı temizlemişler arkadaşlar yani. Biz geldiğimizde bayağı kirliydi bu taraf buralar. Temizlemişler burayı.
Bayağı bir şeyler var. Şu anlık videoyu durduralım. Güzel bir şey bulursak söyleriz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanmış evden bir fincan çıktı. Tarihi esere benziyor sanki.
Tamam, dur dur. Evet arkadaşlar, ben şu an o gizli üstten giriş olmayan şeye giriyorum. Ağır sanki burası, burada bir şey yok. Ağırmış burası. Ağıra indik, gözlük falan var. Ağıra indi, inmişiz. Başka bir şey yok yani. Burada şu karşıda bir şey var. Bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan yukarı Sivri'ye çıkacağız. Hem şu ileride bir tane daha yanmış ev var. Ona da bakacağız. Yani bayağı güzel bir yer. Hani bayağı güzel bir yer. Evet, katil var.
Emirhan.
Evet evet, şurada yanmış ev de var.
Eski cami.
Eski cami arkadaşlar. Hemen şurada. Oraya ama gidelim, gidemeyiz şu an. O kadar zamanımız yok. Şu yukarıdaki yanmış eve bakacağız.
Cami.
Şurada da evler var. Arkadaşlar burada da yalnız başına kalmış bir ağaç var. Başka ağaç yok yanında. Bizimkiler de şurada.
Bir dahaki sene annem şey yapacak. Ha buraya kadar fındık kovar.
Evet. Orman insanı su içiyor, evet. Çık oradan Mehmet. Orman insanını çekeyim.
Orman çocuğu.
Orman çocuğu nehirden su içiyor. Orman çocuğu.
Şu
Evet arkadaşlar. Şu an şu aşağıdan bayağı bir bayağı bir yol geldik.
Çayırlığa geldik, çayırlığa.
Sarı elma hasatı da yesin.
Şimdi yukarı çıkacağız.
Ya.
Buraya.